Selam arkadaşlar, bu birlikte Steel and Flesh 2 savaş oynayacağız. Bu arada ben eskilerini oynamıştım, yenilerini de oynadım. Böyle bildiğim bir sürü YouTuber var arkadaşlar. Clash Media diyor. Takip edin. Adam 5 senedir uğraşıyor. Adam 5000 abone ya. Yazık günah ya. Adam yapmış şöyle bir 2 milyon 3 milyon. Neyse arkadaşlar, buraya ilk ismimizi girelim. Tunahan. Tunahan arkadaşlar ismimi girdim. Ve şuradan kendime şövalye koyacağım. Oyna diyorum arkadaşlar. Yeni oyun. 13. yüzyıl boş yuva yeni oyun dedim. Bakalım nasıl bir olmuş. Nasıl bir olmuş. Ben biliyorum arkadaşlar bunu. Çok eskiden oynamıştım. Abim oynuyordu bir kere. Deniz savaşı yapıyordu. Ben de ondan öğrenmiştim. Adımız Ertuğrul. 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 Adımız Ertuğrul, devletimizin adı Osmanlı. Şu anda arkadaşlar devletimiz Selçuklu. Osmanlı olacak şimdi. Anadolu Selçuklu. Ay. Başlamayacağız arkadaşlar. Obursların dolu olduğu bir yer Moğol İmparatorluğu. Buradan arkadaşlar indirilmiş asker en iyi seçim indirilmiş asker arkadaşlar. Seçtim. Şimdi buradan seviyemi vereceğim. Allah, yanlış verdim işte, geri yap. Bak şunu ver ver ver. Yayı fullleyeceksiniz arkadaşlar. Yayı fullledikten sonra işiniz rahat. Ne yapıyorsanız yapın. Yayı fulllemeniz acayip önemli arkadaşlar. Yayı fullleyelim şöyle. Sonrasında diğerlerini ben kendim geliştireceğim zaten. Tam yayı geliştirdim. Bitti yay. Yayı fullledik. Şimdi güç. Sağlığımızı arttıralım. Sağlığımızı bas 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 bas. Sağlık sağlık bas bas bas. Bu da bizim canımız arkadaşlar. Bunu da böyle arkadaşlar bas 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 doldurduk böyle ya. Arkadaşlar şimdi buradan buraya gelelim. Buradan market diyelim. Silah diyelim. Menzilli silahlar diyelim. Buradan güzel bir ok alalım. 54 hasarlı. Yani artık bu kadar fazla güçlü oklar yok. Eskiden vardı tabi, 15 binlik ok vardı be aga be. Eskiden de şimdi o ülkede ne varsa onları alabiliyoruz sadece. Bir de şimdi can olayı var. Yani okların falan canı var. Bitebiliyorlar yani. Artık oyun daha zorlaştı. Artık böyle kuşatma silahı almadan giremiyoruz kalelere. İlla kuşatma silahı alacağız. Yoksa giremiyoruz arkadaşlar. Ya kardeşim. Aha, Roberts gördüm. Roberts! Robert! Aha burada. Roberts değilmiş bu. Şurada bir savaş ilan edelim de. Adam flash gibi.
Bunlara ne memnun oldum ben. Gel bak şimdi buraya. Arkadaşlar savaşmayacağım, hemen çıkacağım. Bunları savaş ilan ettikten sonra seviye kasma taktiği yapacağım. Tabi bu da benim o Clash Media abimden öğrendiğim bir şey. Dur bekle, hemen çıkmayalım. Heh, girdik tamam, şimdi çıkabiliriz. Ben de bunu ondan öğrendim yani, Allah razı olsun, çok iyi eğitim veriyorsun yemin ediyorum. Emeğinin karşılığını almıyorsun ama. 5000 abonesi çünkü. Alacaksın. Daha da sen alacaksın kardeşim. Şimdi arkadaşlar şu bizi kovalasın he. Dal. Kırmızılı dalsana şuna. Saldır ha. Belli şimdi kırmızılı. Benim ölmemem gerekiyor. Ölmedim işte bu. Al şunu bakayım. Alamadım. Seviye nasıl almadım ya? Seviye almak istiyordum. İlgin ya, seviye alamadım. Gel buraya Northern Bandits. Aha Roberts. Roberts buraya gel. Roberts yakaladım seni. Gel buraya. Haydutlar sizi. Sizi gidi haydutlar. Sizi gidi Roberts'lar. Sizi gidi eşkıyalar. Gelin bakayım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı uzaktan atabiliyorum da enerjim çok kötü ya. Gördüğünüz gibi. Vallahi bayağı iyiyiz de. Yani canımızı fullledikten sonra enerjimize de vereceğiz yani. Yanımızı da fullleyelim. Hı, artık biz biraz zor, bayağı zor oluyoruz. Tabi biraz da zırh almamız gerekiyor tabi. Zırh almazsak hemen ölebiliriz yani. Bir de canımız az başladık biz, gördünüz mü? Çünkü yol savaşı girmiştik ya, sargı alanına vermediğim için hemen şeylerim artmadı. Ama bunlar bana gelmeden ben bunları öldürmem gerekiyor. Bunu vereyim gene. Atletizm. Vereyim. Dayanıklılık. Arkadaşlar şimdi işte biraz şimdi şey oldu bak. Biraz hızlanmaya başladık. Okçuların bize bir tane tutturmamız gerekiyor. Belki ölebiliriz ama sağlığımız full yani. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Gelin bakayım buraya. Kafasına doğru hadi dayanıklılık dol artık. Vurdum kafasına. Arkadaşlar bir tane vursun bakayım ne kadar canımı yakacak. Tek atmaz değil mi la? Biraz canım az da benim önceki savaşa girdiğim için. Yok ya, iki vurdu. Sağlığımız yüksek ya. Ya ben yürüdüm diye dayanıklılığım azaldı ha. Gel bakayım buraya. Bunları yendik, hemen çıkalım şöyle. Normalde de çıkıyor da ben hemen hemen böyle fıtı fıtı hemen hızlıca. Böyle bekleme yapmıyorum. Zırh aldık. Mahkumları alamıyorum. Neden acaba? Oyun bana bir gıcıklığı var bugün ama.
Şimdi arkadaşlar buradan market satılmak eşya diye satalım şunları bir. Sattık, tamam, güzel. Şimdi kendime arkadaşlar ne alacağım? Ne alacağım? Asker alayım arkadaşlar. Meyhanede bana gönüllü yokmuş. Ya kim var şöyle güzel bir gönüllü ya? Siz şu kalede olsaydınız var ya, yemin ediyorum 500 kişi birden asker alırız. Siz öyle bir gönüllü adamsınız. Adamsınız siz. Şimdi şuradan şey alalım. Asker asker meyhane. Oy, burada doluymuş işte be. İşte benim takipçilerim bu kalede yaşasaydı böyle gönüllü olurlardı işte. İşte bu be. Ama benim liderliği arttırmadım ben. Liderliği arttırayım. Oyuncu. Kadro dolu lider Allah ya. Neye bastım ya? Koymuşlar şeyi oraya, hemen yanlışlıkla basıyorsun. Seviye buradan ben mühendislik taktiğe vereceğim. Çünkü şimdi yani ben kule fethedemeyeceğim için liderliğe vereceğim. Bunu da abi ben yağmacılığa vereceğim. Çünkü adamları öldürdüğümüzde iyi tabi düşsün de biraz paramız olsun. Tamam, seviyemizi verdik. Şimdi askerimizi asker alabiliriz. Bakayım, 23 tane asker alabiliyormuşuz. Oy, bunlar seviye. Seviye. O zaman şunları alalım. Bunlar güzel askerlere benziyorlar. Şu eğitimli baltayı alalım. Al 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 al. Al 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 eğitimliler. Eğitimliler. Neyse, yeter bu kadar para bitti zaten. 19 kişilik bir birliğimiz oldu. Çok güzel artık. Artık o eşkıyalardan korkmam. Korkarım gene oğlum. Neye korkmayayım? Hala ben de güçlüler çünkü. Kendime güzel bir zırh alacağım. Çünkü 4 nedir arkadaşım ya? 4 nedir yani? 4 rezilliktir. 4 rezilliktir yani. Ben 4000 liraya şunu alacağım. Biraz garip, tipimi çok garip oldu ama ne yapalım. Bak bu 4, bu 16. Bunun devlet şeyi yüksekmiş zaten. Tamam, bu sefer savunmamızı biraz daha arttırdım bakın. Savunmamız şurada 11'miş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim biraz daha eşya bulmamız gerekiyor. Haritaya bakacağım. Biz Moğollarda doğmuştuk. Nereye kadar geldik? Aa, biz Moğolluktan çıkmışız. Biz Moğolluğu bırakmışız. Biz Moğolluktan kurumuşuz. Biraz daha Moğolların oraya doğru gidelim. Orada fazla eşkıya oluyor çünkü arkadaşlar. Yani o yüzden oraya gitmeyi tavsiye ederim yani. Şimdi gidiyorum ben oraya doğru. Ve orada biraz daha savaş yapacağım. 20 binlik.
Koş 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 koş. Bu arada eskiden bu kadar hızlı koşmuyordu karakteri. Şimdi hızlı koşuyor bayağı bir. Vallahi oyunu ne hale çevirdim be. Oyunu ne hale çevirdim Virtual Studio. Arkadaşlar bu oyunun linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Yorumlara koyacağım. Çünkü bazılar açıklama kısmına bakamazlar. Oyunu indiremezler o zaman. Arkadaşlar o yüzden yorumlara koyuyorum linkini. Hemen oradan gidip bakabilirsiniz. Hemen şu Roberts abi kaçıyor. Kaçıyor. Allah kaçtı ya. Buna da kaçar değil mi ya? Artık 19 kişiyiz ya. Ama şunlar kaçmaz herhalde. Bunları ben zaten nasıl öldüreceğim ki? Gelin bakayım buraya. Bunları öldürmem için bunları kendi peşime takacağım. Ve Moğol Lord'unun yanına gideceğim ve Lordlar sayesinde bunları öldüreceğim. Hadi hadi artık yetiş şunu. 19 kişiyiz. Biz daha az kişiyiz. Yetişmemiz gerekiyor. Evet. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Niye böyle arkadaşlar uzun basmıyorum? Çünkü biz onlardan hızlıyız ya. Sonra bizim peşimizi bırakır ondan böyle. İşte zeka zeka. Zeka zeka da şeyi nereden bulacağım? Aha, Lord gördüm orada. Lord çabuk bekle bizi, gitme Lord. Oo, o da gitti. Ben şimdi nasıl bulacağım? Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar, gel. Korkanın çocuğu olmazmış. Atalarımız korkanın çocuğu olmaz demişler. Gel bakayım o zaman. Gel o zaman. Gel o zaman. Arkadaşlar hadi be, dalalım be oğlum. Yeneceğiz. Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar. Ne olursa olsun kaybetmeyin. Arkadaşlar atalarımız demiştir. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi. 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 Haydi. Haydi bakın onlar güçsüz zaten. Biz onlara çok bas. Oha. Oha adamın gücüne bak. Oha adam şeyle yürüyor. Aa bu başkanları. Gel bakayım oğlum gel. Senin kafana ben bir vurdum mu var ya indiririm seni ha. Arkadaşlar bu ne kovalıyor? Bu bana bir tane vursa ben ölürüm. Of. Oy tam vuruyordu kafama. Bu başkan bu arada. İyi o da okçu. Okçular bizi öldürür. Biz refleks yapamayız. Atletizmimiz az. Gel o zaman. Tamam. Korkma korkma. Bir yanda arkadaşlar çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bizi dövebilirler. Çok korkuyorum arkadaşlar. Biraz sağlam vuruyorlar çünkü. Ama yeneceğiz. Yeneceğiz aslanım benim. Vur ona. Vur ona, yeneceğiz. Arkadaşlar yeniyoruz. Helal bize be. Helal be. Helal be. Helal be. Vurun. Vurun yeneceğiz. Vurun. Vurun. Acımayın. Vurun. Vurun atlılarım benim. Vurun.
Vurun. Onlar bizi koşturdular. Vurun. İşte bu. Bunu da öldürdüm. Tamam. Şimdi şuralardan daha iyi ilerleme yapacağım. Tamam. Vur. Vurun. Kaybetmeyeceğiz. Biz pes etmeyiz. Osmanlıyız. Alın. Alın. Biz pes etmeyiz. Osmanlıyız. Hadi be. Hadi be. Yürü be. Yürü be. Aa, ağzıma çok pis vuruyor. Çok pis vurmuyor ya da. Biraz iyi vuruyor. Korsanlardan mı çaldın oğlum bu adamı? Arkadaşlar sanki askeri korsanlardan çalmış gibi. Ya hayır, okçular bizi öldürecek. Okçular bizi öldürüyor. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Hadi be, öldüm. Ama hadi be, bizimkilere güveniyorum oğlum. Hadi be aslanlarım benim. Koş ona doğru. Koşun. Senin yapacağın işi. Tövbe tövbe. <coughs> Pardon. Hadi be. Hadi be. Koşun. Koşun okçuları. Vurun onlara. Pes etmeyin. Ölüyoruz arkadaşlar herhalde. Bizimkiler bayağı bir düşmüştü. Şimdi bizim okçular onları bayağı güçlü vuruyorlar. O helal olsun. Mesafen çok iyi. Çok iyi vuruyorsun. Helal be. Helal be. Helal be. Helal olsun be. Helal olsun be. Arkadaşlar niye videoyu duraklatıyorum? Çünkü 15 dakikaya yapmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şöyle size yapacağım. Hadi öldürün. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Öldür he. Helal olsun ya. Bunlar başka bir şey ya. Bunlar gibi bir kral görülmedi dünyada ya. Bu atlı okçular var ya, çok işe yarıyorlar arkadaşlar. Az önce full kaybediyorduk okçulara karşı. Ama okçular bunların refleksine ve iyi vuruşlarına artık tutunamıyorlar. Gördüğünüz gibi sadece 5 kişi kaldı onlardan. Yiyoruz onları. Hepsi çıktı. Bizim atlı deneyimli okçu Rus vuruyor onlara. Bu arada asker Rus ya. <laughs> Arkadaşlar bir kişi kaldı. Galibiyet, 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 galibiyet.